Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katımız slime yapıyoruz.
Evet. Bakalım.
Çok nişasta koymamız gerektiğini anladım yalnız.
Evet. Ve bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir tane daha video bir tane daha kanal söyleyeceğim. Onu da lütfen abone olun. Atatürk'ün dostları. Ona da abone olun arkadaşlar. Çok sevinirim.
Ve Ayşe Doğacımızı da.
Şimdi çok ya 2,5 tane sıkmamız lazımdı ama
Senden de olduğunu biliyorsun. Şu an ben buradan uçuyorum diye çok korkuyorum.
çok güzel.
Bakayım mı?
Çok güzel oldu.
Başlıyorum ve abone olun. Başlayacağım, abone olun siz.
Çok güzel oldu.
Tamam. Elliyorum.
Çok güzel oldu.
Elliyorum.
Bu arada yapılışını size açıklamada göstereceğim.
Küçücük bir şey geldi ama buna.
Küçücük bir şey gelmesi normal hayat.
Bakalım şimdi.
Su akıyor mu? Aa, ben de su akıyor.
Yemin ederim elim böyle oldu. Bugün lan.
Şimdi getir elini göster.
<laughs>
Yapma. Arkadaşlar biz çok eğlendik. Bence siz de yapın. Ben buğday nişastası kullandım.
Allah kahretsin, her yere dökülmüş.
Puding kullandım. Biz arkadaşlarım bir hata yaptık aslında. Sizde tam olması için 1,5 tane su koyun ama biz 2 tane koyduk. Ama ona rağmen biraz oldu. Ama daha güzel olması için, daha güzel olması için bence siz, bir de biz pudingin kahverengisini bulabildik ama siz pembesini bulursanız, morunu bulursanız deneyin.
Sakın bizim gibi yapmayın, tamam mı?
Nereye gidiyor mu bilim adamları? Pislik içinde bütün buralar.
Ve arkadaşlar bu videoya abone olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Bence siz de yapın. Anneleriniz, babalarınız varsa annelerinizle yapın.
Elime bak ya.
Hayat sok onu. <laughs>
1, 2, 3.
Anneleriniz babanız varsa onlarla yapın. Yoksa da kuzenlerinizle, arkadaşlarınızla ve kardeşlerinizle.
Neyi yaptınız şimdi? Neyi denedik biz burada? Neyi gördük?
Katı mısın?
Hani katı nerede?
Katı sıkınca.
Hani?
Sıktım, suyu düştü.
Alakası yok.
Bu annem.
Nasıl ya? <laughs>
Alakası var tabii. Siz ama bakmayın.
Hadi dökün onu da oraları kirletmeyin.
Sen de bakmayın, tamam mı?
Dikkatli dökün ha vallahi dünya batar.
Annemize bakmayın, tamam mı?
Aha, katı bir şey buldum. Aa, hayatın eliymiş. Geri sakın.
Arkadaşlar sakın annem dinlemeyin. Siz yapın, bir şey olmaz.
Evet.
Annemi dinlemeyin.
Dinlemeyin yengem. <laughs> Aslında çok güzel oldu bakın.
Dinlemeyin siz. Ya arkadaşlar kirlenir ama anneniz diye bir şey var. Onu
Arkadaşlarım annelerinizle yapın. Biz annelerimizle yapmadık. Hata yaptık ama siz bence arkadaşlarınızla yapın. Çok. <laughs>
Şuna bakın.